Evet sevgili yaylar için hemen kartlarımızı karıştıralım. Evet sevgili yaylar, şimdi hayatımızda çok hızlı gelişmeler var bizi bekleyen. Yani çok e, kısa günleri ifade eden, yani bu önümüzdeki günler içerisinde hiç beklemediğiniz gelişmeler yaşayabilirsiniz. Öncelikle onu söyleyelim. Ve bu gelişmeler içerisinde e, sizi gerçekten de çok etkileyecek güzel gelişmelerden bahsediyoruz. Hareketli olduğunuz bir zaman dilimini söyleyebiliriz. Yani bir şeylere adapte olduğunuz, konsantre olduğunuz ve yoğun geçen bir zamandan bahsediyor e, kartlarımızın açılı, e, genel açılımı şöyle bir baktığımızda. Belki kendi içinizde e, bir yarış halinde olduğunuzu da söyleyebiliriz. Ama genel olarak sizin parladığınız, öne çıktığınız, kendinizi bir anlamda da yenilediğiniz bir zaman dilimi. Yani her şeyin gerçekten de sizin için güzel bir başlangıç olduğunu söyleyebiliriz. Bir kere yaşadığınız bir takım sorunlar varmış ve yakın bir zamanda bu sorunları aşmışsınız. Yani önü, ne sorun yaşadıysanız ve bu işin içerisinde bir ayrılık da var. İkili ilişkideki bir ayrılık da var. Siz bu ayrılığa biraz üzülmüşsünüz açıkçası ama bu ayrılık sizin hayrınıza olan bir ayrılık. Ayrılık. Sizi üzecek bir ilişkiymiş zaten. Yani zaten sizi rahatsız edecekmiş. O yüzden şimdi onunla bir vedalaşma durumunu e, anlatıyor. Yakın bir zamanda bir ayrılık yaşadığınızı gösteriyor bize. İmaj konusunda bir değişiklik e, yapıyorsunuz ve güzel bir başlangıç var sizin için. Söylemek istediğiniz sözler her neyse bir kere artık bu saatten sonra söyleyip içinizde tutmayacağınızı e, görebiliyoruz biz. Pozitif bir zaman dilimini anlatıyor bize. Daha umutlu olduğumuz, kendimize güvenimizin çok daha yükseldiği ve kişisel olarak da biraz da böyle e, imaj olarak da gerçekten böyle çekiciliğimizin, popülaritemizin arttığı, daha dikkat çekici bir hale geldiğimiz bir süreci anlatıyor. Bir kere bazı sizi üzen olayların yükünden kurtulmanız belki sizde bu rahatlığı da yaratıyor. Özgüveniniz gerçekten yükseliyor. Çok güzel bir zaman dilimini anlatır bize.
Yenilenmiş bir enerjiyi de anlatır bize. Her şey güzel. Yani başlangıç güzel ama çok hızlı gelişen olaylar akabinde zincirinde yaşamışsınız. Yani bir takım bazı zincir halkaları çözülür ya, öyle çok hızlı gelişmeler beklemediğiniz, belki sizin için sürpriz olmuş. Ee, bu ayrılık belki e, üzmüş. Belki iş konusunda beklediğiniz gelişmeler ama sizin lehinize gelişen, sizi parlatan, sizi öne çıkaran gelişmelerle sonuçlanmış. Hem iş hayatınızda hem de ikili ilişki anlamında. Biraz kafanızda şunu söyleyebiliriz sevgili arkadaşlarım. Yani olduğunuzun dışında görünme ihtiyacı da duymuşsunuz zaman zaman. Yani bazı sözler vermişsiniz. Sözlerinizde yanıltıcı durumlar olmuş bir kere. Öncelikle onu söyleyebilirim. Gizli saklı tuttuğunuz, size ait hissedilen bazı gerçekler de biraz su yüzüne çıkmış diyebilirim. Şimdi siz bazı durumların yanlışlığını da fark ettiğiniz bir zaman dilimi var. Şimdi burada gelişen ani olaylarla birlikte belki ikili ilişkideki hatalar ve pürüzler anlamında. Ama şunu fark etmişsiniz. Neyin doğru ve neyin yanlış olduğu üzerine artık farklı bir planlama içerisine girmişsiniz. Artık daha farklı yollar, seçenekler önünüzde gelişiyor diyebilirim. Şimdi siz işle ilgili bir takım yeni yıla girerken planladığınız bazı detaylar varmış kısacası. Burada onu söyleyebilirim. Fakat sizi yanıltan, bazılarına gerçekmiş gibi görünen ama sizin için doğru olan bir yol ve yöntem. Ama bu yol ve yöntemin yanlışlıklarının da e, sizi, size bazı sonuçlar doğuracağını söylüyor. Fakat o kadar güzel bir zamanlama dilimi içerisindesiniz ki ve bazı zorlukları da bu e, belirlediğiniz amaçlar var. Daha doğrusu öyle anlatayım. Şimdi bir takım değişim istiyorsunuz. İş hayatınızda, özel hayatınızda ve kendinizle ilgili. Baştan sona beklediğiniz bazı fırsatlar varmış. Kısacası özetle öyle söyleyeyim. Ve bu fırsatları artık değerlendirdiğinizi e, görüyoruz. Biraz sabır gerektiren ama öngörünüzün de yüksek olduğu işler, planlamalar, kafanızda, düşüncelerinizde her ne var ise bir kere e, özellikle de iş hayatı ve insan ilişkilerine ait e, tarafıyla söylüyorum. Sizin burada biraz sabır gerek, e, sabırlı davranmanız gerekiyor. Sabırlı davrandığınızda kafanızda kurduğunuz, planladığınız her ne ise bunun gerçekleşeceğini söylüyor. Öncelikle onu söyleyebilirim. Yani sizin düzgün bir planlamaya ihtiyacınız var ve bu planlamanın ardından stratejik olarak kurduğunuz her ne ise işte o gerçekleşecek sevgili arkadaşlarım.
Çünkü geleceğe yönelik bir plan yapmışsınız burada. İşte o planları, çünkü bir vizyona sahip olduğunuz aşikar e, sevgili yaylar. Yani bir vizyon sahibisiniz. Bu bir gerçek. Geleceğe yönelik fikirleriniz var. Çok da parlak fikirleriniz var. Yaratıcı bir kişiliğiniz olduğunu çok net görebiliyoruz. İşte burada olumsuzluklar üzerinden değil de olumluluklar üzerinden tutmanız. Yani kısa vadeli kar güden bazı girişimlerden bahsediyoruz. Ama bunları uzun vadeye dönüştürmek konusundaki ustalığınız ortada. Bundan bahsediyor bize. Şimdi gelecekle ilgili yaptığınız planlarla ilgili gelecek iyi şeylerin işaretini gösteriyor bir kere. Bakın güneş kartı çıkmış hemen ardından. Yani zihinsel ve fiziksel olarak hem sağlığınızın iyi gitmesi, hem mutlu buluşmaların oluşması, hem de ilişkide iyi bir birlikteliğin sağlanması anlamında gerçekten e, giriştiğiniz her ne var ise burada bir başarı bizim için e, önümüzde duruyor. Yani çalışmalarımızın tamamlanmasıyla gelen hem bir yanıyla özgürlük hem de basit şeylerden bile zevk alabileceğimiz, bizi neşeye sürükleyen güçlü bir enerji ve canlanmanın da hayatımıza gireceğini gösteriyor. Özellikle de para konusundaki keyfimizin çok yerinde olduğunu söyleyebiliriz. Yani bir, bir kazanılmış bir zafer var. Çok iyi bir strateji, strateji çizen kişisiniz siz. Birikimler oluşturan birisiniz. Yani tutumlu biri olduğunuzu söyleyebiliriz. Akıllı, mantıklı, finans konusunda çok güçlü bir başarıya sahipsiniz. Yani bu gerçek, yani bunu görebiliyoruz kartlarımızda. Maddi ve parasal anlamda güzel beklediğiniz gelişmelerin, bir kere hamlelerin sonuçlarını alacaksınız. Bu konuda hatta gerçekten de çok başarılı işlere de imza atacağınızı görebiliyoruz. Burada bir takım yatırımlar planlaması var kafanızda. Bir yanıyla belki sevdiklerinizi katabileceğiniz ortaklıklar, iş ortaklıkları ya da aileyi bağlayan bir takım yatırımlar ve birikimler üzerine kurulan bir süreç var. Bu sürecin önü çok açık sizin için. Bu da size, yani sizin öngörünüz var kısacası bu işle ilgili. Ve başarıyı da çok yakalayabileceğiniz ve başarıya da nereden ve nasıl gidebileceğinizi de gerçekten çok iyi biliyorsunuz. Bu da size büyük bir keyif verecek. Finans konusunda, para konusundaki tüm gelişmeler sizin lehinize diyebiliriz. Ve siz burada sadece kendinizle ilgili planlama da yapmıyorsunuz görünüyor. Aileyi bağlayan ya da sevdiklerinizi de bağlayan, işin içine katan bir e, maddi gelişim, istikrar, yatırım e, planlamasından bahsediyoruz. Kafanızda güzel fikirler var sevgili arkadaşlar. Ama başarılı olacaksınız. Bakın güneş kartı çıkmış zaten. Bakın Kupa üçlüsü, yani kutlamanın e, kartıdır bu, başarının kartıdır. Şansın sizinle olduğu e, ve kendi başarılarınızı, yaptığınız yatırımların ne kadar mantıklı olduğunu sonuçlarını da alacaksınız. Bir kere güzel gelişmeler yaşanacak hayatınızda. Yani kaderin size sunduğu hediyeleri çok iyi değerlendiriyorsunuz. Yani fırsatları asla kaçırmıyorsunuz sevgili yaylar. Yani bu konuda çok başarılısınız ve oldukça da sizin için çok verimli bir dönem diyebilirim burada. Yani çalışmalar, e, emek harcamalar hepsi karşılığını ve geri dönüşlerini yaşayacaksınız gerçekten. Güzel. Ve mutluluğunuzu da sevdiklerinizle birlikte yaşamayı da seviyorsunuz siz. Ee, bir takım insanlarla belki ortak çalışmak, arkadaşlık ilişkileriniz çok güçlü. Sağlam dostluklarınız var. Sizin için kadim arkadaşlıklar kurmuşsunuz ve o arkadaşlıklarla başarınızın sonuçlarını da paylaşacaksınız. Seviyorsunuz, yani eliniz sıkı değil, paylaşmayı, kazandıkça paylaşmayı da seviyorsunuz ve bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Hayatınızla ilgili planlamalarınız var. Bunlarla ilgili de sonuç aldığınızı gördükçe siz gerçekten çok büyük mutluluklara da imza atacağınızı görüyoruz burada. Fakat bu mutlulukların yanında bazı dikkat etmeniz det- gereken detaylar olduğunu da uyarıyor kartımız bize. Bir kere sakin olmak lazım. Yani her şey çok güzel gidiyor, kafanız zehir gibi çalışıyor. Bir şeyler yapıyorsunuz, ediyorsunuz. E, onu oraya koyuyorsunuz, bunu buraya koyuyorsunuz, şunu yapabilirim diyorsunuz. Yeni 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 yatırımlar, belki ortaklıklar, fikirler kafanızda. Belki birilerine kazanç sağlıyorsunuz finans konularında, çünkü oldukça başarılı bir e, görüntü var e, sizden yana. Ama parayla ilgili beklediğiniz gelişmeler her neyse bir kere onlar gerçekleşiyor. Onda hiçbir problem yok sevgili arkadaşlarım. Fakat karar vermeden önce yanlış bir yatırıma da yönelmemek için, yani bu gidişat çünkü hızlı bir gidişat. Bakın çok ani gelişen olaylar bizi bekliyor. Yani biz böyle bir giriş yaptık güncel e, açılımda. Fakat e, maddi kaynaklarınız yeterli. E, İşte şimdi bir projeye başlarken ya da yeni projeler için e, hareket ederken biraz sabırlı davranmak gerektiğini de uyarıyor bize. Şans sizden yana, para sizden yana sevgili arkadaşlar. Yani bu konuda e, kartlarımız çok net e, mesajları vermiş zaten. Bakın akış hep başarıyla giden bir akış. Yani sizin isteğiniz doğrultusunda E, devam eden bir akış var. Burada bazı şeyleri tamamlamak için sadece aceleci davranmamak gerektiği konusunda bize uyu, bize uyarıda bulunuyor. Yani detayların önem kazanacağı bir zaman dilimine giriyorsunuz. Şimdi genel olarak bir planlama yapıyorsunuz, kafanızda kuruyorsunuz, hepsi tamam, okey. Ama işte iş icraata geldiğinde bazı detaylar önem kazanacak. O yüzden burada biraz e, sabırlı olabilecek misiniz? Bu önemli. Size bunu soruyor kartımız. Sabırlı davranabilecek misin? Sabırlı davranabilirsen bu da mükemmel bir sonuçla senin sana dönüş olacak. Bakın, buradaki başarı devam ediyor. İmparator kartı. Yani gücün artık sizde olduğunu, bazı yani kontrol kontrolün sizde size geçtiğini, işin patronunun siz olduğunu anlatan e, bir gelişme var burada. Fakat disiplin gerekiyor bu işlerde. Yani radikal bir değişim yapmışsınız. Evet, güzel, her şey güzel. Ama e, yapbozun eksik parçası var. Şimdi işte onu bulduğunuz bir nokta olacak. Orada e, önünüze çıkan pürüzleri gidermek konusunda biraz zorlanacaksınız. Kafa hep buna çalışıyor sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada bir e, ayrılık kararının ardından sizin daha çok ağırlıklı olarak finans ve başarı üzerine e, enerjinizi yönelttiğinizi görüyoruz. Yani yoğun olarak etrafınızda e, bir yanıyla da rekabet ettiğiniz insanlar var belli ki çevrenizde. O yüzden de biraz hızlı davranıp atik davranmak istiyorsunuz. Birikimlerinizi geleceğe yönelik çok daha fazla arttırmak derdindesiniz. Kafa yoğun olarak gerçekten bunlara çalışıyor. İşte burada şunu demek istiyor. Bazen sizin fikirlerinizin dışında da fikirler olabilir. O fikirlere de biraz açık olmak zorundasınız. Yani çünkü siz zaten bir başarıyı ispatlamış durumda olacaksınız ve insanların gözünde de bu başarı gözle görülür bir şekilde e, takdir edilecek. Yani siz bu işte başarılısınız. Yani bu iş için biçilmiş kaftansınız diyebilirim sevgili arkadaşlarım. Yani bu işte biçilmiş kaftansınız ama bir yanıyla da tabii ki her e, durumun bir yansıması vardır insan psikolojisine. Şimdi bakın burada da kartımız çıkmış zaten, bize anlatıyor. Diyor ki yani biraz melankolik durumların da içinde bulunduğunuz bir durumu e, anlatır. Şimdi aşk ilişkisine takılıyorsunuz, burada geliyorsunuz. Para konusuna yoğunlaşıyorsunuz ama bir yanıyla da aşk konusunda bir tökezleme var burada. Demek ki aşkta başarısız bir e, dönem var. Arayış var, yoğun bir girişim var, çekiciliğiniz Son derece yüksek. E, kimi isterseniz, hatta sizin istemenize gerek yok. İnsanlar sizi buluyorlar. Bir kere çekim merkezisiniz sevgili yaylar. Yani ilişkide inanılmaz bir çekim merkezisiniz. E, etrafınızda size ilgi duyan, hayranlık duyan, bazen gizli duygularıyla bu hayranlığını sürdüren birçok insan var. Siz bunların üç aşağı beş yukarı farkındasınız. Siz de zaten biraz bu belki flört e, tavrını seviyorsunuz e, hayatınızda. E, fakat işte bir ilişkinin istikrarı konusunda bir kere sıkıntılı bir e, gidişat var burada. Baştan zaten kartımız vermişti. Bir ayrılık, bir hayal kırıklığı var burada. Ama bu ayrılık sizin hayrınıza, size faydası olmayacak bir ayrılıktı. Yani bu ilişkiye devam etmiş olsaydınız zaten mutlu olamayacaktınız. Fakat burada e, yeni birileriyle uğraşırken, yeni bir partnere e, yönelirken, çünkü ilişkisi olmayanlar için söylüyoruz. İşte burada sizi boğacak bir e, durum da e, çıkmış. İş ilişkinizi belki etkileyecek. Eğer evliyseniz, evlilik hayatınızdaki sorunlara boğulursanız da kafanız dolu olacak. İşe ve kazanç konularına e, yoğunlaşamayacağınız yönünde bir uyarı. Eğer e, evli değilseniz ve ilişkiniz varsa da bu ilişkinin içerisinde biraz melankolik tavırlar içerisine girebileceğinizi, hatta bu durumun sizi gerçekten büyük ölçüde de etkileyeceğini e, ve sürecinize bir durgunluk katacağını, bir e, duraksama dönemi katacağını e, anlatıyor. Bakın şimdi çok hızlı bir giriş var, geldik ama burada durduk işte. Dolayısıyla bu e, siz ne istiyorsunuz bir kere hayatınızda ve ona göre harekete geçmeniz gerektiğini uyarıyor bize. Eğer bunu yapmazsanız mutsuz olacaksınız. Çünkü bir yanıyla da iş hayatınızı da etkiliyor enerjiniz. Bunu anlatmaya çalışıyor. Eğer e, bekarsanız sevgili arkadaşlarım, burada bir e, yeni bir tanışma, yeni bir ilişkiden bahsetmiyor. Yakın bir zaman için söylüyorum. Ama ilişkisi olanlar ya da evlilik ilişkisi olanlar e, için e, bir risk taşıyor. İlişkinin e, sizin iş hayatınızı etkileyeceğini, hatta öyle bir etkileyeceğini ki gerçekten psikolojik olarak sizi darmadağın edecek e, olumsuzlukta olacağını söylüyor. Çünkü bu enerji sonrası sonrasını da bağlıyor sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada diyor ki yani bir takım beklenmedik olaylar gelişebilir. Burada beklenmeyen davetsiz misafirler de olaya dahil olabilir.
Sizin bir savunma haline geçeceğiniz durumlar da yaşanabilir. Yani hoşunuza gitmeyen, sizinle aynı görüşe sahip olmayan üçüncü kişilerden bahsediyoruz burada. Ee, sizin pek hoşlanmadığınız, olaya müdahil etmek de istemediğiniz üçüncü kişilerin de olaya dahil olabileceğini. Belki ilişkide tıkanıklık var, belki ilişkide bir sadakatsizlik var, belki ilişkide pürüz her neyse işte burada diyor ki e, bu sizi e, yıpratabilir, etkileyebilir. Buna dikkat edin lütfen diyor. Şimdi burada biraz beklemenin önemli olduğunu ve sakin davranmanın önemli olduğunu söylüyor bize. Çünkü bizi psikolojik olarak etkileyecek hiç beklemediğimiz bir e, ilişkideki durumun gelişebileceğini söylüyor. İşle ilgili söylemiyor çünkü neden? İşle ilgili çözemeyeceğiniz sorun yok. Onu yönetebiliyorsunuz. Ama ikili ilişkide biraz sıkıntı var. Beklentilerimiz çünkü çok fazla yüksek. Dolayısıyla biraz da bağımlılık da var. Yani bir şeye bir şey takıldığımız zaman orada kalıyoruz. Ama belki de bu istediğimiz bizim için uygun değil. Belki eşimizle olan iletişimde bir takım pürüzler de var sevgili arkadaşlar. İşte bu bunun sizi çok büyük etkilediğini söylüyor. Şimdi burada sevdiğiniz e, bir takım insanlar olabilir. E, size değer veren e, bir takım e, hayatınızda, çevrenizde sevgili yaylar. Yani ister bir e, yay kadını olun, ister bir yay erkeği olun. Ama etrafınızda e, görüşlerine değer verebileceğiniz bir kadının varlığından bahsediyor. İşte onun sezgilerine ve öngörülerine güvenebilirsiniz. Çünkü çok sizi etkileyecek bir süreç var bir kere yakın gelecekte. İşte onun tavsiyelerine biraz dikkat etmek lazım. Bu süreçte özellikle de bu psikolojik olarak çok yoğun bir baskı ve çıkmazda hissettiğiniz bir e, etkilenişten bahsettiğimiz için rüyalarınızın da biraz bu süreçte öne çıkabileceğini e, anlatıyor. Yani daha fazla yoğun bir rüya gördüğünüz geceler yaşayabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Ama sonuç itibariyle burada yapılması gerekenin sadece sakin bir bekleyiş olması gerektiğini bize anlatıyor. Şimdi biz şurada e, şuraya bir bakalım. Biraz da buraya bakalım sevgili arkadaşlarım. Yani kupa dörtlüsü çıkmış ya bize, yani melankoli yeter e, diye bir uyarı verdi. Bir yanıyla da şimdi e, vazgeçmemek, biraz dayanmak. Çünkü beklenmeyen gelişmeler, e, hoşumuza gitmeyen durumlar yaşanacak bizim e, sahip olduklarımıza biraz sıkı sıkı sarılmak gerektiğini uyaran bir kartımız var burada. Bir yanıyla da işte tavsiyeler kartı, e, Hani doğru zamanı beklemek, çünkü bekleyişin sonu bize şey getirecek, artı getirecek. Eğer aceleci davranıp sürece müdahale edersek burada boğulacağımızı gösteriyor. Onlara birer kart açalım şimdi. Şimdi öncelikle şu durumun ne olduğuna bir bakalım. Yani hayatımızda çeşitli fırsatlar var. Bir kere bakın zaten İmparator kartı çıkmış. Güçlüyüz, her şey konum, yani avantaj bizde ama bizim kendimizde yaşadığımız bir fırtına var. Yani biraz melankoliye saplanıyoruz. Biraz bir şeylere takılı kalmışız. Biraz onun ne olduğunu bulalım ve ne olacağını bulalım. Evet bakın, bağımlılık, istek ve arzular. Bir kere bir kişiye karşı takıntı yapmışsınız siz. Ee, bir ayrılığın yaşandığı kişi var ya, ona karşı bir takıntı var sizde. Yani kend, onu, ondan çok hoşlanıyorsunuz. Vazgeçmek istemiyorsunuz ama bu sizde artık biraz bağımlılığa dönüşmüş vaziyette. Ama size yaramıyor. O bir gerçek. Evet, size yalan söylemiş. Belki sizi aldatmış partneriniz, bilemiyorum. Burada daha çok böyle bir sonuç var. Sizi ikna etmek için çoğu zaman beyaz yalanlara başvurmuş. Dürüst davranmamış işin aslı. Yani kendini de kandırmış, sizi de kandırmış. Siz de bu yalanın ortağı olmuşsunuz ama bilerek de kabul etmişsiniz ve hala da bağımlılık yapıyorsunuz diyebilirim. Hayatınızdan çıkardığınız bu kişiye karşı. Yani siz her an uzlaşmaya hazırsınız sevgili arkadaşım. Siz affetmeye hazırsınız ama karşınızdaki insan çok bunun için uygun bir insan değil. Ama siz biraz takıntı yapmışsınız. Biraz belli ki bu süreçte biraz turlayacaksınız. Onu unutamıyorsunuz. Bu da sizi psikolojik olarak çok gerçekten de büyük ölçüde etkiliyor. Yani her şeyinizi etkiliyor diyebilirim. Şimdi onu unutmak için ayrılık sonrası bir hızlı işe güce dalmışsınız. Ama hiçbir şey sizi etkilememiş. Yine gelmişsiniz, orada takılmışsınız. İşte takıldıktan sonrası sıkıntı. Özlüyorsunuz çünkü onunla geçirdiğiniz zamanlar gerçekten size unutulmaz zamanlar yaratmış. Yani çok büyük e, aldatma var işin içerisinde. Aldanmışsınız, aldatılmışsınız, siz de aldatmışsınız biraz. Yani karşılıklı olarak burada bir hata ve kusur var. Yani ilişkinin kendisi bir kere hatalı ve kusurlu görünüyor. Ama siz ne yazık ki oraya takılmış görünüyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Şimdi şurada e, Şimdi şurada e, bakın e, yani davetsiz bir takım e, durumların da kişilerin de olaya müdahil olabileceği durumlar yaşanıyor. Yani siz de eğer dikkat etmezseniz burada bakın eğer takıntı yaparsanız ve burada biraz e, yani üslubunuzu bozan e, ilişkiyi e, aradaki yani bitirme ilişkisinde bir nezaket vardır. Ya olaylar tabii e, güzel gelişmemiş, e, ayrılık güzel gel, e, şekillenmemiş ama sonuç itibariyle araya bir mesafe girmiş. Bu mesafeye rağmen siz hala bugün takıntı yapıp da devam ederseniz burada başka kişiler olay, olaya dahil olacak. Belki bugün o partnerin hayatında olan bir sevgili e, ya da işte çevresinden herhangi biri, belki sizin ailenizden birileri uyarı getirebilir bu duruma. Yani bir kere e, ailenizdeki bir kişi size yardımcı olacak, uyarılarda bulunacak, bir kadın devreye girecek ve bunun e, önerilerine dikkat etmek zorundasınız. Dikkat etmezseniz sizin canınız sıkılmaya devam eder bu işte. Onu söyleyeyim. Bakın en güzel şey sessizlik bir kere. Yani sessiz tavrınızı korursanız siz hem bu bağımlılıktan kurtulacaksınız hem hayatınızda aşk konusunda. Çünkü para ve kazanç konusunda zehir gibi bir akıl var yani. Akıyor yani. Ama geliyorsunuz ilişkide tıkanıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Ve bunu bir kaybedilmiş bir değer olarak görüyorsunuz. Ee, ama aslında öyle değil. Yani sizin için ama sizi çok etkilemiş. Biraz da ondan kaynaklı bu kadar şeysiniz. Yani siz onun yanındayken kendinizi çok iyi hissediyorsunuz. O yüzden çok özlüyorsunuz. Ondan vazgeçmek istemiyorsunuz biraz. Evet. Onunla ilgili hayalleriniz de varmış zaten, ilişkiyi e, aynı evi yaşamak, aynı evi paylaşmak teklifiniz olmuş e, karşınızdaki insana. Gel birlikte yaşayalım, hayatımızı daha fazla yaşayalım. Biraz ondan kaynaklı bu hayal kırıklığı sevgili arkadaşlarım. Ve çok beklemediğiniz bir anda e, yaşanmış olaylar. Evet ama yön değiştireceksiniz. Bu kesin bir şey. Yönünüzü değiştireceksiniz. Yeni bir yöne gideceksiniz ama biraz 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 zaman alacak kısacası. Öyle anlatabilirim size. Hemen bakalım. Evet, zarar görmeden geçmek önemli. Evet, bakın bir uyanış var. Ama o uyanış tabii biraz zaman alacak sizin için. Bakın zaten şurada bir kartımız çıkmıştı ya yere düşen, bunu koymuştuk.
Şimdi alıp artık tamamlayalım biz e, açılımımızı. Şimdi burada artık yeni fırsatlar devreye giriyor. Bakın bir uyanış var ve uyanışla birlikte e, yani artık zihninizi temizle, temizleyeceksiniz. Yani bu kaçınılmaz bir şey yani yapmak zorundasınız. Bu kararı eninde sonunda veriyorsunuz ama biraz zorlanıyorsunuz. Yani gerçekten de psikolojik olarak dibe batıyorsunuz. Sinirli oluyorsunuz, öfkeleniyorsunuz. Kendi içinizde inanılmaz derecede depresif durumlar var. Belki dışarıdaki insanlara bunu yansıtmıyorsunuz ama kendi içinizde büyük, çok büyük fırtınalarla boğuşuyorsunuz. Ama biraz kızgınlık var işin içerisinde. Şimdi işte diyor ki bunların hepsi geçecek ve yeni fırsatlar, yeni ilişkilere yelken açacaksınız. Yeni tanışmalar yaşayacaksınız. Yeni ilişkilere başlayacaksınız. Ee, biraz kendinizi bu konuda biraz acemi sayabilirsiniz. İlişkide çok e, ustalaşmış bir kişilik olarak görünmüyorsunuz. E, o yüzden de biraz o heyecanla hızlı bir şekilde yeni fırsatlar, yeni ilişkiler, e, yeni bir döneme adım atacaksınız. Zaten para konusunda sıkıntımız yoktu sevgili arkadaşlarım. Kariyer konusunda çok iyi bir gelişim var. Sizi fark eden insanlar topluluğu, insanlar sizin başarınızı takdir ediyor, sizi onure ediyor. Ve bu sizin gerçekten de gururunuzu okşuyor ve siz de kendinizi ben bu işi çok iyi biliyorum diyebildiğiniz noktada başarılar e, zinciri var sizin e, hayatınızda. Ama aşk ilişkisinde evet biraz tökezliyoruz sevgili arkadaşlar. Kendinize iyi bakın sevgili yaylar. Görüşmek üzere.